Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer.
Ben Yağız.
Yanımda Yağız kardeşim var. Bu da Maviş. Maviş hoş geldin et arkadaşlara. Yağız'ın yaptığına bakın.
Fırladı.
Arkadaşlar Maviş yemiyor şu an. Şu an Maviş kendini tanıtmak istemiyor sanırım. Hiçbir zaman öyle yapmıyor.
Kalkacaktı.
Dur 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 dur. Yapma yapma yapma. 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 Arkadaşlar Mavi şu an yemiyor. Sanırım kendini çok fazla da tanıtmak istemiyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Maviş görüşürüz et. Yaz görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Maviş sen de de. Hadi görüşürüz et arkadaşlar ya.
Bye bye.
Tamam arkadaşlar, bay bay dedi. Kendinize çok iyi bakın. Bye.